Ve en son yüz yirmi milyon anlaşma, yüz yirmi milyon dozluk anlaşma sizlerin yoğun gayret, efor ve çabanızla imzalanmış oldu. Bununla ilgili vatandaşımız sizden bu anlaşmanın özellikle tedarik boyutu önemli. Sizden duymak ister. Buyurun hocam, sizi dinliyoruz. Devamında ben birkaç soruyu daha sıralamış olacağım.
Evet Sayın Bakanım, çok çok teşekkür ederim. Burada burada konuşma imkanımız olduğu için çok mutluyum. Sayın Bakan anlattığı gibi Aralık'tan beri beraber konuşuyoruz ve Türkiye'ye bizim uyguladığımız aşıyı nasıl getirebiliriz diye. Ve Aralık'ta ilk defa bir buçuk milyonu konuştuk. Ve Sayın Bakan sağ olsun her iki üç hafta arada istediği dozları yükseltti. <laughs> Ve bugün bugün yüz yirmi milyon doz olarak, tamamı yüz yirmi milyon doz olarak imza imza attık. Ve çok mutluyum çünkü planlarımız şimdi Türkiye bu altıncı ayın sonuna kadar, Haziran ayının sonuna kadar otuz milyon doz getirmek istiyoruz ve Temmuz, Ağustos ve Eylül ayın, ayında tamamıyla yüz yirmi milyon dozu tamamlamak istiyoruz. Ve ve son iki haftada bizim ekipler yoğun çalıştı, planlar yaptı. Ne zaman ne kadar aşı dozu geleceğini anlaştık ve Allah'ın izniyle zamanında biz de aşıları Türkiye'ye getir, getirme, getireceğiz.
Çok teşekkürler hocam. Arkadaşların bugün son noktada bize göndermiş olduğu özellikle yirmi altı Mayıs gelecek haftadan itibaren olmak üzere ilk iki haftayı da planlamışlar hocam. Yani Haziran'da ilki otuz milyon ama otuz milyonun da on beş Haziran'a kadar olan on dört nokta iki milyonu gün be gün ne zaman geleceğini de planlamışlar. Onun için teşekkür ediyoruz hocam. Yani özetle yüz yirmi milyon doz aşının şu ana kadar altı nokta bir milyonu bize teslim edildi. Haziran ayında otuz milyon olmak üzere Temmuz, Ağustos ve Eylül sonuna kadar, yani dört ayda yüz yirmi milyon toplam aşı Türkiye'ye gelmiş olacak. Bunu söylüyoruz değil mi hocam?
Evet. Evet.
Aynen. <laughs>
Vatandaşımızın sizden duyması önemli hocam. Bu anlamda özellikle söylüyorum.
Evet, evet.
Ee, çünkü artık gelecek, olacak demekten öte somut e, e, icraatı görmek istiyoruz. Vatandaşımız da artık bu aşıya erişmek istiyor. Başka bir gündem maddemizde yok hocam.
Evet, Sayın Bakanım, e, e, telefonda çok e, görüştük ve e, bana her zaman soruyordunuz, e, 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 bu ayda üç milyon yollayabilir misiniz diye. Ben de e, olun, e, imkan olunca evet diyordum ve e, ve e, e, elimizde garanti olmadığı zaman da hayır diyordum. Ve şimdiki dediğiniz rakamları Allah'ın izniyle elimizde imkanım, imkanımız var. Onları e, eğer bir problem çıkmazsa zamanında yollayacağız.
Teşekkürler hocam. Hatta sizin bu konuyla ilgili yine görüşmelerimizde devamında mesaj olarak gönderdiğiniz önemli bir cümle vardı hocam. Birlikte uğraşıyoruz, Allah'ın izniyle başaracağız. Sizin cümleniz hocam. Ben hemen birkaç soruya geçmek istiyorum hocam.
Evet.
Bir, geliştirilen aşının mutasyonlara etkisi ile ilgili e, bilgi önemli. Ayrıca hastalığı geçirmiş olan kişilere tek doz rapel e, yapılması konusundaki fikirleriniz. İki doz aşı olan vatandaşlarımızın üçüncü doz aşısını bu yıl mı, bu yıl gerekip gerekmediği, e, yoksa e, gelecek yıl mı rapel doz e, konusundaki görüşlerinizi almak istiyoruz hocam.
Evet. Şimdi bugüne kadar bizim aşı, aşıyı e, otuzdan fazla e, e, virüs varyantlarını e, deneyledik. Bizim aşımız e, en çok mutasyonlara karşı güzel güzel etki gösteriyor. Kent, e, Kent ve Afrikan e, e, mutasyonlara karşı e, iyi kontrol yapıyor ve şimdi yine e, bu hafta içinde Hindistan e, mutasyonunu da e, deneyden geçir, geçir, geçirdik ve Hindistan varyanta da karşı da e, bizim aşımız e, yüzde yirmi beş ile yüzde otuz oranında etki gösteriyor ve ve bu et, etki yani yüzde yetmiş yüzde yetmiş beş oranında enfeksiyon korumasına e, bekliyoruz ama daha on, onu gelecek haftalarda daha çok bilgi edeceğiz. Bu ilk sorumuzdu. İkinci soru, enfeksiyon geçirmiş olan kişiler, bizim gördüğümüz gördüğümüze göre ilk dozdan sonra yüksek antikor oluyor. Ve bu yüksek antikorlar sanki iki aşı yapılmış kişi, kişiler gibi e, aynı oranda antikor oluyor. Onun için düşünüyoruz ki e, hastalığı geçirmiş olan kişiler için bir doz üç ay hastalığı geçirdikten sonra yeterli olabilir. Ve e, üçüncü doz, e, bu boost diyor, diyoruz e, İngilizce'de, e, en erken altı ay sonra e, ama dokuz ay sonra no, e, ikinci dozdan sonra verilse yeter. Yani bu Türkiye'deki yapılan aşı kampanyasında zaten en çok kişi e, altıncı, yedinci, sekizinci ayda aşı o, o, olacak olduğu için iki bin yirmi ikide e, e, üçüncü aşı e, yeterince olur.
Dolayısıyla iki bin yirmi bir için ilave bir rapel doz önermiyoruz. iki bin yirmi iki yılında öneriyoruz. Ee, mutasyonlarla etkisinde de ciddi bir sorun şu an görmüyoruz.
Evet. Bir, bir soru görmüyoruz.
Bir sorun görmüyoruz.
Bir sorun görmüyoruz. Tabii ama mühim olan vatandaşları e, en çabuk e, zamanda e, aşı aşı olması gerekiyor. E, e,
Biz temin ettikten sonra hocam vatandaşımız aşı olmaktan yana, dolayısıyla bizim bir an önce vatandaşımızı aşıyla buluşturmamız önemli hocam. Öncelikle sorumluluk bizde.
evet.
Biz aşıyı vatandaşımızla buluşturduğumuzda vatandaşımızın bu noktada e, yaptırma noktasında ciddi bir sorun olmadığını söyleyebilirim.
Çok güzel.
Hocam bu kıymetli görüşleriniz için, katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Özellikle e, aşılamayla birlikte Haziran ve Temmuz e, yoğun aşılama takvimiyle birlikte e, yaz aylarının daha güzel geçeceğini umuyoruz. Bu arada daha önce de konuşmuştuk. Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle sizlere çok selamları var. Başarılarınızı çok yakından takip ediyor. Her defasında görüştüğümüzde de ben her defasında selamlarını özellikle hep size iletiyor idim. Haziran başında Türkiye'ye davet etmek istiyoruz. Hem aşı kampanyasına desteğiniz hem de Türkiye'de yapacaklarımızı değerlendirmek anlamında üretim dahil olmak üzere davet etmek istiyoruz hocam.
Çok çok teşekkürler Sayın Bakanım. Benden de saygı ve selamlar selamlar iletiniz lütfen. Ve Haziran'ın ilk yarısında, <laughs> ilk yarısında Türkiye'ye e, ge, e, e, gelme e, niyetimiz var.
İlk yarısı.
E, hayırlısıyla o zaman yüz yüze görüşebiliriz.
Üretim ve başka projeleri de o dönemde e, inşallah görüşmüş oluruz hocam.
Evet, evet, çok planlarımız var. Türkiye'de hem aşı üretmek istiyoruz, hem Ar Ge yapmak istiyoruz, hem de klinikler yapmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Özellikle bize ayırdığınız bu zaman için. Ee, ben e, özellikle e, Sayın Özlem e, Hanım'a da, Özlem hocamıza da çok teşekkürlerimizi ifade etmek istiyorum. Haziran başında e, görüşmek ümidiyle, bu arada aşının da gelecek haftadan itibaren, yirmi altı Mayıs'tan itibaren e, Haziran'da otuz milyon e, olmak üzere ama toplam Eylül ayında yüz yirmi milyona tamamlamak üzere e, Türkiye'ye geleceğini e, ve bütün vatandaşlarımızın da bunu e, özellikle beklediklerini, altyapı olarak da bu aşıyı günde bizim bir hatta bir buçuk hatta daha fazla milyon aşı yapabilme potansiyelimiz var. Yeter ki elimizde aşımız olsun. O da sizin elinizde hocam.
E, evet Sayın Bakanım, biz e, gece gündüz çalışacağız. E, Türkiye'ye zamanında aşıyı getirmek için ve e, bir, bir daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, Türkiye'deki aşı kampanyası, kampanyasından çok çok uzman şekilde yapıldığını öğrendim. E, ve bizim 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 uzmanlar sizin sizin ekibinizle beraber çalışmalarında yani mükemmel bir çalışma olduğunu anlattı bana ve tabii ben de Türk olarak çok mutlu, mutlu oldum buna. Ee, e, güzel, böyle güzel bir profesyonel çalışma olduğu için.
Çok teşekkürler hocam. Özellikle geldiğinizde hem pandemide yaptıklarımızı, filyasyon gibi önemli bir konudaki farklılığımızı, hem sağlık altyapımızı, bu noktada sağlık çalışanlarımızın gücünü ve aşı kampanyasında nasıl bir sistemle bunu gerçekleştirdiğimizi size yerinde göstermek isteriz hocam. Çok teşekkür ediyorum. Sizin ifadenizle birlikte Allah'ın izniyle inşallah başaracağız hocam.
Allah'ın izniyle beraber başaracağız Sayın Bakanım.
Çok teşekkürler hocam.
Ben de teşekkür ederim. Saygılarımla.